Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde Bakara suresinin 17 ve 20. ayetlerinin manasını, bu ayetlerin iniş sebebini ve anlattıkları konuyla ilgili bir hadis-i şerifi sizlere okuyacağım inşallah. Yüce Rabbimiz Bakara suresinde bizlere şöyle buyuruyor. Meseluhum kemeselillezî istevkade nâra felemmâ edâet mâ havlehu zeheballahu binûrihim ve terakehum fî zulumâtin lâ yubsirûn summun bukmun umyun fehum lâ yerci'ûn ev kesayyibin mine's-semâi fîhî zulumâtun ve ra'dun ve berq yec'alûne asâbi'ahum fî âzânihim mine's-savâ'iqi hazarel mevt vallahu muhîdun bil kâfirin yekâdul berqu yahtafu ebsârahum kullama edâ'e lehum meşev fîhî ve izâ azleme aleyhim kâmû ve lev şâ'allâhu lezehebe bisem'ihim ve ebsârihim innallâhe alâ kulli şeyin kadîr. Onların durumu o kimselere benzer ki bir ateş yakmak isteyip yakılan ateş çevrelerini aydınlatınca Allah ışıklarını tutup almış da onları zifiri karanlıklar içinde bırakmıştır. Böylece onlar göremez olmuşlardır. Sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler. Artık doğru yola dönmezler. Veya gökten sağanak halinde boşanan, içinde karanlıklar, bir gürleme, bir şimşek bulunan şiddetli yağmura tutulmuş şaşkın kimselerin perişan haline benzerler ki yıldırımın dehşetinden ölüm korkusuyla parmaklarını kulaklarına tıkarlar. Allah'ın kudreti, ilmi ve hükümranlığı kafirleri her tarafından kuşatmıştır. Çakan şimşek neredeyse onların gözlerini kapıp alır. Önlerini aydınlatınca da onun ışığında yürürler. Üzerlerine karanlık çöktüğü zaman ise oldukları yerde dikilip kalırlar. Allah dileseydi onların işitmelerini de gözlerini de alıverirdi. Şüphesiz ki Allah'ın her şeye gücü yeter.
Bu ayetlerin iniş sebebinde iki rivayet vardır. Birincisi, tabiini kiramdan Said bin Cübeyr diyor ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem henüz peygamber olarak gönderilmeden önce Yahudiler son peygamberi ateş üzerinde durur gibi sabırsızlıkla bekliyorlardı. Fakat Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem risalet göreviyle davete başlayınca Yahudiler onun kendilerinden olmadığını görünce birdenbire küfre döndüler. Sapıklığı tercih ettiler. Bu bakımdan onların ilk durum ve tutumları nura, son durum ve tutumları ise karanlığa benzetilmiştir. İşte Allah Teala bu ayet-i kerimelerle Yahudilerin ölçüsüzlüklerini, şaşkın hallerini bizlere açıklıyor. İkincisi, İbn Cerir, Ebu Cafer Muhammed'in Sudduy Kebir tarikiyle İbn Abbas, İbn Mes'ud ve bazı sahabiden yaptığı rivayete göre asr-ı saadette Medineli münafıklardan iki kişi Hazreti Peygamber'den kaçıp müşriklere katılmak istediler. Yolda şiddetli bir yağmura tutuldular. Gök gürültüsü ve yıldırımların arka arkaya düşmesi onları bir hayli sarstı. Ölüm korkusu içinde parmaklarıyla kulaklarını tıkadılar. Şimşek çakınca önlerini görüp yürüyebiliyorlardı. Çakmayınca yerlerinde çivilenip kalıyorlardı. O kadar perişan oldular ki yaptıkları işe pişman olup nedamet duydular ve bu korku ve endişe içinde bir sabahlasak da şu tehlikeden kurtulup Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme dönsek ve onun nurlu ellerini tutup sadakatle öpsek dediler. Netice öyle oldu. Yani sabaha kavuştular, niyetlerini değiştirmeden Hazreti Peygamber'e gelerek dosdoğru Müslüman oldular. Allah Teala bu iki münafığın durumunu diğer münafıklara tesirli bir misal, yol gösterici bir örnek olarak bildirmek üzere bu ayetleri indirdi. Çünkü o sıralarda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin meclisinde bulunan münafıklar inen ayetlere kulak tıkıyorlar, ruhen gelişmek için ona gönül bağlamıyorlardı. Maksatları sırf İslamiyet'in akan nimetinden faydalanmak ve böylece bir müddet zevahiri kurtarıp Müslüman görünmekti. Nitekim mal ve servet sahibi olunca hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den hem İslamiyet'ten yüz çevirdiler.
Konuyla ilgili hadis-i şerifte ise şöyle buyuruluyor. Tevhid ehlinden her birine kıyamet günü bir nur verilir. Münafığa gelince onun nuru söndürülür. Müminler münafıkların nurunun söndürüldüğünü görünce korkarlar ve ey Rabbimiz nurumuzu bize tamamla derler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nur ve nifaka, inkar ve imana hazine olabilen insan kalbinin dört kısma ayrıldığını beyanla buyuruyor ki dört çeşit kalp vardır. Birincisi pürüzsüz, tertemiz olan kalp. İçinde çıra benzeri ışık veren bir nur vardır. İkincisi üzeri sımsıkı bağlı olan kılıflı kalp. Üçüncüsü baş aşağı dönük olan kalp. Dördüncüsü dönek olan kalp. Bunlardan pürüzsüz olanı gönülden iman etmişlerin kalbidir. Onun çırası içindeki iman nurudur. Kılıflı olanı kafirin kalbidir. Baş aşağı dönük olanı katıksız münafığın kalbidir. Önce tanıyıp inanır gibi olmuş, sonra inkara sapmıştır. Dönek olan kalp ise içinde hem iman hem de nifak bulunan kalptir. İmanın bu kalpteki misali tertemiz suyun büyüttüğü baklaya benzer. Nifakın misali irin ve kanın büyüttüğü çibana benzer. Bu iki maddeden hangisi diğerine galip gelirse kalp üzerine o üstünlük sağlar. Müminlerden öylesi var ki onların nuru Medine'den Aden'e kadar mesafeyi aydınlatır. San'a'dan görülüp belli olur ve daha az mesafeyi aydınlatanı da vardır. Öylesi de var ki nuru ancak ayaklarının bulunduğu yeri aydınlatır. Kıymetli kardeşlerim, beni dinlediğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh.